Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Mekiğime iplerimi sararak hazırladım. Alt ipime de yine e, kum boncuk takarak burada e, hazırladım arkadaşlar. Ben burada bir tane motif çalışacağım için fazla boncuk koymadım. yirmi bir tane kadar boncuk e, koydum. E, bir motife yirmi bir tane kum boncuğu gidiyor arkadaşlar. E, siz e, daha fazla çalışacaksanız alt ipine daha fazla boncuk koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimizin ortasına ve yapraklarına, çiçeklerimizi aynı renk çalışacağım ben. Bunun için iki tane mekik e, hazırladım. İkisine de aynı rengi sardım. Ama dilerseniz e, ortasını farklı bir renkte çalışabilirsiniz. Şimdi hemen alt ipimi de aynı renk kullanacağım için koparmadım. Daha önceden boncuklarımı çizmiştim. Bu yüzden de koparmadım. Şimdi hemen alt ipimi birleştirerek başlayacağım. Yalnız alt ipini birleştirirken de bu yirmi bir tane olan boncuğumu da alt ipime alarak, parmağıma alarak başlayacağım. Hemen alt ipimi birleştirdim. Buraya iki tane ilmek attım. Şimdi alt ipimi tekrar birleştireceğim. Fakat birleştirmeden önce buraya üç tane boncuk alıyorum. Diğerleri alt tarafta kalacak. Alt ipimi ikinci defa birleştiriyorum. bir, iki. iki tane ilmek attım. Arasını açmadan ilmek atmaya devam ediyorum. İpim büküldüğü için bunu hemen yukarıya doğru tutup bırakıyorum. Tekrar ilmek atmaya devam ediyorum. İkisine birlikte atmaya devam ediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. iki tane ilmek attıktan sonra beş tane daha üzerine ilmek attım. Yani toplamda yedi tane oluyor. Dilerseniz bunu artırabilir veya eksiltebilirsiniz. Şimdi arasını açtım.
Buradaki boncuklarımı bıraktım. Buradaki mekiğimi de kenara koyuyorum. Diğer kenarda tuttuğum mekiği alarak buraya ilmek atarak başlıyorum. Bu şekilde ilmeğimi atarak başladım ve hemen ilmek atmaya devam ediyorum. iki, dört, altı, yirmi oldu burası. otuz, otuz dört, otuz beş. Alt ipimi sıktım. Alt ipini çekiyorum. Bu şekilde birinci yaprağımı oluşturmuş oldum. Bu boncukları dilerseniz bitim kısmına koyabilirsiniz. Yani arasını açtıktan sonra otuz otuz beş tane ilmek atıp sonuna boncuğu koyup ondan sonra da çekebilirsiniz. Hangi tarafta olmasını isterseniz o yönde koyabilirsiniz arkadaşlar. Orta kısmını da yine istediğiniz bir renkte çalışabilirsiniz. Ben burada aynı renk çalışmak istedim. Hemen yaprağımı yapmış olduğum mekiğimi kenara bıraktım. Tekrar buradan üç tane boncuk aldım. Alt ipini birleştiriyorum. Diğer mekiğimi alarak yaprağımdaki mekiğim burada. Ortasını yapmış olduğum mekiğimi alarak iki tane ilmek atıyorum. Tekrar üzerine ilmek atmaya devam ediyorum. iki, üç, dört ve beş. Arasını açtım. Şimdi buradaki ipimi kenara bırakıyorum. Yaprağımı yapmak istediğim mekiğimi alarak arası açık kalmayacak şekilde bir tane ilmek atıyorum. Burayı birleştiriyorum. İkinci ilmeğimle sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi boncuklarımı aşağıya buradan indirdim. Hemen üzerine iki tane ilmek atarak geçişimi yaptım ve otuz beş tane tekrar ilmek atıyorum. yirmi oldu.
otuz, otuz beş. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekerek ikinci yaprağımı birleştiriyorum. Hemen mekiğimi kenara koydum. Şimdi orta kısmını tekrar oluşturacağız. üç tane boncuk alıyorum. Çünkü her bir yaprağımızda üç tane boncuk var. Hemen iki tane ilmek atarak burayı ilmeğimi atıyorum, birleştiriyorum. Üzerine beş tane daha ilmek atıyorum. Evet. Arasını açtım. Hemen diğer mekiğimi alarak arasında açıklık kalmayacak şekilde burayı birleştiriyorum. İkinci ilmeğimle sabitledim. Boncuklarımı aşağıya indiriyorum. Hemen iki tane ilmek attım. Yine buraya otuz beş tane ilmek atacağım arkadaşlar. Toplamda yedi tane yaprağımız olacak. En son yaprağımızı hazırladıktan sonra alt ipini çekmeden yine birinci yaprağımızla birleştirmemiz var. O kısmını da yine size göstereceğim. Şimdi ben diğerlerini hemen tamamlayacağım. altı tane yaprağı yaparak hazırladım. Yedincisini de yine hazırladım arkadaşlar. Buraya otuz dört tane ilmek attım. Boncuğumu koyduktan sonra alt ipimi çekmedim. Şimdi burayı birleştirmesini göstereceğim. Hemen ipimi bükerek ilk yaprağın içinden geçiriyorum ipimi. Buradan geçirmiş olduğum ipimi en baştaki boncuğun arasından geçiriyorum. Sıkıştırıyorum burayı arkadaşlar. Bu şekilde. En baştaki boncuğun arasından ipi geçirdim.
Şimdi mekiğimi de bu geçirmiş olduğum ipin arasından geçiriyorum. Hemen buraya iki tane ilmek atıyorum. Sabitliyorum. Ve alt ipimi çekerek burayı birleştirdim. Yani arasında hiç açıklık kalmadı arkadaşlar. Bu şekilde ipliğimiz bozulmasın. Bu şekilde burayı da birleştirmiş oldum. Şimdi buradaki yapraklarını yapmış olduğum kısımdaki ipim bitti. İşim bittiği için burada ipimi kesiyorum. Sökülmemesi için ucunu hemen yaktım. Orta kısmını yapmış olduğum mekiğim kaldı sadece. Hemen onunla da aşağıya iniyorum. İki tane ilmek atıyorum. İpim yukarıda. Şimdi şu orta kısmı açık arkadaşlar. Burada yer kalmadığı için kapalıymış gibi gözüküyor ama şu orta kısmı açık. Biz burayı birleştireceğiz. Alt ipini iki kez birleştirmemizin e, sebebi de bu yüzden arkadaşlar. Şimdi arkasından daha net gözüküyor. Bu kısım açık. Bu alt ipini de çektiğimiz zaman burası birleşecek. Şimdi alt ipini hemen çekerek burayı birleştiriyorum. Bu şekilde. Ortası bu şekilde birleşmiş oldu. Şimdi birkaç tane hemen ilmek atıyorum. Sökülmemesi için bunu yapıyorum. Hemen iplerimi kesiyorum ve uçlarını da yakıyorum. Modelimiz bu şekilde Tamam oldu arkadaşlar. Şimdi ben sizin görmeniz için orta kısmını da farklı renkte çalışmış olduğum bir motifim var. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.